Merhabalar. Bugün elimde bulunan birkaç cihazda 3.7 volt pilleri nasıl şarj edebiliriz onlardan bahsedeceğim. Bu gördüğünüz cihazlar eskiden modaydı. 3310 zamanlarından kalma. Bataryaları şarj etmek için kullanılıyordu, ikinci bataryaları. Bir de bu ötekisi gösterdiğim yeşil olan bir powerbank'ten çıkma. Diğeri de bir bildiğimiz modül. Şimdi bu beyaz olanı ölçüyoruz. Artısını eksisini buluyoruz. Gördüğünüz gibi 4.2 volt çıkış veriyor. Aynı zamanda üstünde LCD ekranı da var. Şu anda hemen deneyeceğiz. Artısını ve eksisini pilimize takıyoruz, bataryamıza. Kontrol ediyoruz. Evet, dolduğu gözüküyor şu anda. 4 kademeli de LCD ekranı var. Gayet güzel. Doluluk oranını da görebiliyoruz. Diğer pilde de aynı şekilde %75'i dolu olarak gösteriyor şu anda. Ve yanda da bir USB çıkışı var. O şekilde bile yani her türlü kullanabilirsiniz bunu. Değerlendirebilirsiniz. Bu da bir hurdadan denk gelmişti, aldım. Bu da yine LCD ile alttan ayarlayıp tuşlardan yaylı bir mekanizması var. Buraya ortaya bataryanızı sıkıştırıp şarj edebiliyorsunuz. Ben buraya bir soketleyeyim dedim, böyle kolay olsun diye ince bir soketi vardı. Bunu elektriği verdikten sonra kendisi otomatik pile göre şey yapıyor, çalışıyor, yoksa bekleme moduna kapanıyor kendisi. Şu an 10 volt gibi bir akım gördük orada ama o kendi içindeki çipten kaynaklanıyor. Yani o aslında kendini ayarlıyor. Bakın şu anda ben elektriği veriyorum. Soket dışından direkt timsah klipslerle verdim. Şu anda şarj ediyor pili ve yarı dolu olduğunu gösteriyor, yarıdan fazlasını. Diğer 18650 tip pilimizi de deniyoruz. Onu da gayet güzel dolduruyor. Sonradan bunu ben biraz plastiğini iptal ettim. Gereksiz yerlerini kestim. Sonuçta o kısımlar artı ve eksi kablomuz yeterli bizim için oradan. Bunları değerlendirmek açısından eğer elinizde varsa bunlardan mutlaka vardır tahmin ediyorum olan. Çünkü eskiden meşhurdu bunlar, yani herkes de görüyordum ben. Mutlak telefonların ikinci bataryalarını yedek batarya alıp onlar da şarj ediyorlardı. Bu şekilde kullanabilirsiniz. O beyaz olanın üstündeki o yaylı mekanizmayı da sökebilirsiniz. Direkt kablo çıkarıp küçültebilirsiniz. Bu size bağlı. Ben bunu böyle yaptım şimdilik kendime.
Bu da bir telefon kapağından söküldü. Telefon kapağının arkasına bir batarya koyup bir de bu devreyi koymuşlar. Buradan powerbank sistemi gibi bir şey yapmışlardı. Ben de onu söküp böyle bir modifiye yaptım. Ucuna klips ekledim. Bunun da ledler sayesinde doluluk oranını anlayabiliyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi 3. seviyede. Yani 3. seviye doluyor. 4 seviye ledi var. Aynı zamanda bu modül 5 volta da çeviriyor 3.7 volt. O iki tane kabloyu ben taktım yine dıştaki. Evet, bakın bu pili de şarj ediyor. Ya bunları değerlendirebilirsiniz. Diğer bizim modülümüz de iki çipli olanı bu. Bir de tek çipli olanı var. Sondaki çip bir MOSFET. Oradan direkt çıkışı alıyoruz. Bu direkt akımı kesiyor 3 volttan sonra. Aynı zamanda pil koruması diyorlar. Pil korumasını sağlıyor. Bir de burada R3 direncine dikkat edeceğiz. Kendi bataryamıza göre seçeceğiz. Bunun fabrika çıkışı 1 ampere ayarlı 1.2K'dır. Kafanıza takılan sorular olursa yorum kısmından ulaştırabilirsiniz. Kolay gelsin.